Yoksul bir kadın genç bir kızın ayaklarına kapanarak hanımefendi yiyecek bir şey verin bana der. Kız şaşkınlıkla bu annemin sesi der ve kadını iter. O sırada kocası gelir ve der ki eğer ona para vermek istemiyordun vermezdin ama itmenin ne anlamı vardı? Kız der ki üzgünüm, hadi çabuk arabaya bin, geç kalıyoruz. İkisi arabaya binerler. Kadın arabanın içindeki kıza bakarak der ki bu benim kızım. Kocası ona para vermeye çalışır ama kadın korkarak hayır hayır o kızın parasını istemem. Allah hiçbir anne babaya böyle bir evlat vermesin der. Sonra şöyle der: o kızı bırak yoksa ikiniz de mahvolacaksınız ve gider. Koca sorar o kadın ne diyordu? Kız der ki bilmiyorum, boş ver, eve gidelim. O sırada kocanın telefonu çalar, patronu arar ve der ki hemen ofise gel, önemli bir iş var. Koca der ki bu patronumdu, ofise gitmem gerek, sen taksiyle eve git. Kız kabul eder ve iner. Koca geri dönüp o kadının yanına gelir ve der ki sana para veriyordum, neden bize beddua ettin? Kadın der ki evladım ben sana değil o kıza söylüyordum. Koca der ki ama o benim karım. Kadın şaşırarak der ki eğer o senin karınsa o zaman gerçeği bilmen gerek. Sonra kadın başına gelen her şeyi anlatır. Kız der ki anne otobüsüm geldi, gidiyorum. Kadın der ki kızım başka şehre okumaya gidiyorsun, İyi oku ve anneni aramayı unutma. Kız der ki tamam anne, kendine dikkat et. Birkaç gün sonra kadın kızıyla konuşmak için eski bir telefon alır. Kızını arar ama kız der ki anne ders çalışıyorum sonra ara ve telefonu kapatır. Ertesi gün kadın yine arar. Kız sinirlenip der ki kaç kere söyledim sürekli arama. Kadın der ki tamam kızım sen dersine çalış ve telefonu kapatır. Birkaç gün sonra kızın sınav sonuçları gelir. Kadın yine arar ama telefon kapalıdır. Ertesi gün bir adam kadının evine gelir ve der ki kızının eğitimi için borç almıştın, şimdi onu geri öde. Kadın der ki kızım okuyor, iş bulur bulmaz her şeyi geri ödeyeceğim. Adam der ki üç ay süren var yoksa bu evi alırım ve gider. Kadın ağlayarak der ki o zamandan beri kızımı bu şehirde arıyorum ve sonunda bugün buldum. Koca der ki onun böyle biri olduğunu bilmiyordum. Gel ona bir ders verelim. Kadını evine getirir ve karısına der ki bir hizmetçi istiyordun ya, getirdim. Kız der ki iyi, hemen içeri çağır. Koca kadını içeri çağırır. Kız der ki neden onu getirdin? Bu kadın bugün bize beddua etmişti. Koca der ki o özür diledi ama çok iyi çalışıyor. Sonra kadına der ki hanımefendi şu ayaklarının yanındaki çöpleri temizleyin. Kadın eğilip temizlemeye başlar. Koca öfkeyle karısına bir tokat atar ve der ki utanmıyor musun, kendi annene iş yaptırıyorsun. Kız bağırarak der ki o benim annem değil. Çocukluğumdan beri beni yoksulluk içinde tuttu. Oysa akrabalarımız zengindi. Şimdi param varken yanıma geldi. Kadın ağlayarak der ki evet biz yoksulduk ama seni okutmak için kuruş kuruş biriktirdim. Seni şehre gönderdim, iş buldurdum ve şimdi sen anneni inkar ettin. Kız annesine ihanet ederek yanlış mı yaptı? Eğer evet diyorsanız videoyu beğenin ve yorum kısmına mutlaka fikrinizi yazın. Teşekkürler.